Hepinize merhaba arkadaşlar. Olmaz Deme YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Maraşlı 7. bölümde neler olacağını derledik. Maraşlı 7. bölümde neler olacak? Haydi başlayalım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Dizimizin yeni bölümünde Savaş Mahur'u kaçıracak. Zindan gibi bir odaya kapatacak. Mahur'a çok kötü davranmakta. Mahur ilk defa ölümüne çok yaklaştı. Mahur Maraşlı'nın öldüğünü sanmakta. Maraşlı Mahur'u kurtarmak için farklı yollar izleyecek. Savaş, Aziz'den Mahur'un ailesiyle ilgili gerçekleri öğrenmesini istemiyorsa Maraşlı'yı öldürmesini isteyecek. Aziz kızını kaybetmemek için Maraşlı'yı öldürmeye göze alacak. Aziz'den uzun süredir şüphe duyan Maraşlı bu anlaşmadan haberi olacak. Tüm kartlarını oynayan Savaş, Ozan'ı da tehdit edecek. Savaş Ozan'a 24 saat verecek. 24 saat sonunda Türer ailesini ve Ozan'ı hayatlarını değiştirecek bir sürpriz beklemekte. Mahur arkadaşı Betül'ün düzenleyeceği kermese Zeliş'i de davet edecek. Bu davet Maraşlı'ya tehlikeli gelecek ama Mahur'u kıramayacak. Kermeste keyifli vakit geçiren Maraşlı, Mahur ve özellikle Zeliş'in mutluluğuna göre düşecek. Kermeste yaşananlar Maraşlı yeni bir yol ayrımına getirecek. Maraşlı kendini, kızını ve Mahur'u bekleyen tehlikeden kurtulacak. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Dizimizi sevenler ve hiç bitmesin isteyenler videomuzu beğensin de bir sayımızı bilelim. Ayrıca dizimiz hakkındaki fikirlerinizi de yorumlar kısmına bekliyorum. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.